Kızım yapma. Kızım yapma, tükürme işte. Bak mama veriyorum, bak ağzına bak. Yemen lazım. Ya neden kaşığı sokunca yapıyorsun Afra Nur bunu? Ha? Daha önce neden yapmıyorsun? Şimdi neden yapıyorsun kızım sen bu tükürme işini? Bunu niye çekiyorum biliyor musun Afra? Bunu delil olarak çekiyorum sen. Annene göstereceğim sana bunu. Tamam mı? Tamam mı? İzleteceğim annene. Diyeceğim Afra Nur diyeceğim, mamasını yemiyor diyeceğim. Tamam mı kızım? Aç ağzını. Ağzını aç ağzını. Kızım ağzını aç. Ya oyun oynuyorum benimle ya. Her gün <laughs> bana bu işkenceyi yaptırıyor yani Afra Nur. Kızım nedir bu sen derdin ya? Şu yedin mamaya bakar mısın? Allah aşkına her tarafa yediriyorsun yani. Aç. Hadi ye kızım. Heh, aferin sana. Yapma. Elini çek. Elini çek kızım oradan. Elini çek aşkım. Afra. Afra. Elini çek bir tanem, dur. Dur kıpraşma dur. Kız kıpraşma. Kızım bir yudum veriyorum. Bir yani çay kaşığının yarısının yarısını veriyorum. Onu da dışarı atıyorsun yani.